Ne oldu kızım?
Anne odamda hamuru, hamurlarım yok.
Oyun hamurların mı yok?
Evet.
Nasıl oyun hamurların yok ya? Oradaydı, ben oraya koydum.
Anne yok.
Kızım oyun hamurların oradaydı.
Anne yok.
Aa, bebeğim ben buraya koydum oyun hamurlarını.
Anne yok. Gerçekten yok.
Bunun üzerindeydi ama.
İstersen oturayım.
Kızım sakladın mı yoksa?
Bak bak.
Okul kıyafetlerinin altına baktın mı?
O yok.
Eteğinin altına bak. Burada. Hayır. Okul kıyafetlerinin altında da yok. Nerede acaba?
Arkasına bakıyorum.
Ah, zil çaldı, kapı çalıyor. Kapı çalıyor, kapıya bak bakalım kim geldi. Allah Allah, nereye gitti bu ya? Aç bakalım. Aç bakalım, aç, kim geldi, dur bakalım.
İn.
Aç bakalım. Aç bakalım, aç aç. Kim geldi? Kim o? Ah, o ne kız?
Hı?
Oyun hamuru ne geziyor orada?
Hı? Akşam ne geziyor?
Ne geziyor oyun hamuru? Ay kapat kapat. Ay kapat, korktum bak. Aa, oyun hamuru ne geziyor orada ya?
Odama koyalım ya.
Odana koy, götür, koltuğun üzerine koy. Neyse, oyun hamuru ne geziyor kapının önünde, kim koydu oraya? Ben buraya hepsini, dört taneydi, ben hepsini buraya bıraktım. Bir tanesi şimdi kapının önünden çıktı.
Dört tane yok.
Üç tane yok, bir tanesi bulduk, bir tanesi kapının önündeymiş. Ama zile kim bastı? Bebeğim.
Kapının arkasına bakalım.
Bakalım. Bak bakalım kapının arkasına bak. Ay Melisa, gerçekten ben saklamadım bebeğim.
Ben de saklamadım anne.
Ben saklamadım. Kap Hayır sen de olamazsın çünkü birisi zile bastı. Bu sihirli cadı, cadı sihir mi yaptı bunlara?
Hı? Hı?
Bebeğim.
Bunun üstüne başka bir isim olacak.
Ay inanmıyorum. İki tane daha olacak.
Anne.
Abajurun içinde olabilir mi? Elsa da abajuruna bak bakalım. Yok değil mi?
Ama anne.
Efendim?
Bunun üstünde başka bir isim olacak. Ama ikisi aynı.
Resimleri de mi karışmış?
Evet.
Resimler de karışmış, bilmiyorum. Gel gel mutfağa da bir bakalım. Mutfağa bakalım. Ay inanmıyorum ya.
Anne koltuğa bakalım.
Mutfağa da bakalım.
Ne şuraya da bakalım.
Bak bakalım o sandalyenin üzerine falan bak, o şeylerin altına bak.
Anne buraya bakalım, buraya bakalım.
Bak bakalım. Bak bakalım kızım oralara.
Burada bir şey var.
Orada mı? Ay Melisa, bu gerçekten, bu gerçekten var ya, şeyin işi bu. Bu gerçekten cadının işi.
Anne.
Bu cadının işi yani gerçekten. Onu da oraya koy. Ay bir tane kaldı. Bu cadının işi, bir kesinlikle cadının işi.
Anne. Anne. Anne.
Efendim?
Hepsinin üstünde aynı.
Hepsinin üstünde aynı aynı şeyler mi var? Hii, İnanmıyorum ya Melisa, hep değişik değişikti. Ne oldu bunlara ya? Hadi gel, diğerin bir tane kaldı, onu da arayalım.
Şimdi ne?
Bak bakalım.
Eteğini sen mi bozdun ya?
Hayır eteğini ben bozmadım ya.
İstersen bakalım.
Kızım baktım ben onun altına, bakma boşuna.
Yani.
Ben baktım az önce. Ay!
Ay!
Melisa.
Az önce biz onun eteğini okul, okul eteği bu. Okul eteğinin altına baktık biz az önce ama yoktu burada bir şey.
Ama bundaki farkı
Evet, bundaki farklı. Cadı bize bir şey mi anlatmak istiyor? Cadı bu şekillerden bize bir şey mi anlatmak istiyor acaba?
ben ben bu benim arkadaşım bu.
Baksana, burada bir ev şekli var. Ne demek biliyor musun? Bak bak. Burada diyor ki evinize girdim diyor. Evet, burada diyor ki evinizin etrafında, evinizin içinde arayın hepsini, evinizin içinde bulacaksınız diyor. Bize mesaj yollamış cadı. Ay Melisa bize mesaj yollamış. Acaba başka şeylerimizi de çaldı mı? Çalmış olamaz değil mi? Suluğuna baksana, suluğuna. Suluğunu da almış olabilir bak cadı. Senin suluğunu almış olabilir.
Ay yok.
Ay suluğunu almış. Ay tamam, suluğun burada. Tamam tamam. Sulukların burada bebeğim, tamam. Ay suluğunu da aldı sandım. Neyse ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Cadı şimdi ya o hamurları sihirle yaptıysa? Yapmamıştır inşallah.
Anne ya yok ya. Gel oynayalım ya.
Yapmamıştır değil mi? Tamam hadi getir de oynayalım bakalım. Ay yine küçük kızın sesini duydum. Küçük kız neredesin? Küçük kız ay burada buradaymış küçük kız, küçük kız. Bak sana ne getirdim. Jelibon getirdim sana, benim adım Kamburcu'da. Ay ye ye, çok güzel, yiyebilirsin yiyebilirsin. Ay çok güzel, ye ye, hepsini yiyebilirsin. Ben onu sana getirdim, sana getirdim, hepsini ye. Korkma korkma, bir şey değil, bir şey değil, yiyebilirsin. Yedin mi? Oo çok güzel değil mi? Bayıldın değil mi? Ay çok güzelmiş, evet evet. Ay aa, bayıldı. <laughs> Küçük kız sana bayıltan zehirli bir jelibon verdim. Gel bakalım şimdi seni götüreyim. Ay annesi de yok burada. Annesi de tek başına bırakıp gitmiş bu kızı. Tek başına bırakırsa tabii ki de ben onu kaçıracağım. Ay hadi bakalım. Gel gel. Seni saunaya götüreceğim şimdi. Saunaya götüreceğim seni. Ay saunayı açayım bari. Ay içerisi de çok sıcak. Çok sıcak içeri. İçeri çok sıcak. Of. Evet ben sıcağı çok severim çünkü. İçeri çok sıcak. Yaşasın. Yatsın bakalım buraya yatsın. Ay annesi bulamaz şimdi bunu. Ay iyi, iyi, burası da çok sıcak ya. Şimdi pişecek bu kız. Bu kız şimdi burada pişecek ya. Neyse birazcık zayıflar bari. Ben de şuraya oturayım. Ay çok güzelmiş burası ya. Çocuk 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 sen artık benim oldun. Annen seni bulamaz. <laughs> Melisa neredesin kızım? Melisa. Hah. Melisa nereye gitti ya? Havuza girecekti. Ah burası bak burası kesin üstünü değiştiriyordur. Hayır burada yok. Melisa neredesin bebeğim? Burada da yok. Melisa neredesin kızım?
Ya havuza gireceğim dedi. Havuza get getirdim. Burada yok. Nerede olabilir acaba? Aa, hamama girmiş olabilir mi acaba? Olabilir. Dur hamama bir bakayım. Oyuncakları falan da burada. Bir bakayım hamamda mı acaba? Ay, sen... Ay! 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 Kambur cadı! Kambur! Melisa içeride! Melisa içeride! İçeride Melisa var. Olamaz. Melisa'yı kaçırmış. Olamaz. Melisa! Melisa tamam sakin ol. Tamam sakin ol. Kambur cadı sadece konuşacağız seninle. Kambur cadı. Kambur cadı bak ne diyeceğim sana. Tamam kambur cadı. Melisa dur sakin ol kızım. Bir dakika seni kurtaracağım.
Anne bak bana ne verdi.
Sakın yeme onu. Sakın yeme. Kambur cadı bir dakika. Bir dakika kambur cadı. Bir dakika bak sana ne diyeceğim. Oturur musun lütfen? Kambur cadı otur. Otur bak seninle sadece konuşmak istiyorum. Hayır bu kız benim, bu kızı sana vermem artık, bu kız benim oldu ama kızı isteme sakın. Tamam kızı istemeyeceğim, senin olsun. Tamam Melisa senin olsun. Tamam Melisa dur dur kurtaracağım seni. Sakin ol, sadece kandırmaya çalışıyorum. Bak kambur cadı burada bekle, ben sana şimdi bir hediye getireceğim tamam mı? Tamam orada bekle, ben şimdi sana bir hediye getiriyorum. Tamam bekliyorum. Dur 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 ben sana şimdi bir hediye getiriyorum. Ay, benim burada. Buldum buldum buldum. Spreyim vardı. Ay, kambur cadı, kambur cadı. Bak benim sana bir sürprizim var. Melisa kaç. Melisa çabuk gel. Bayıldı bayıldı bayıldı. Melisa kaç, Melisa kaç. Çabuk çık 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 çık. Melisa kilitleyelim onu buraya. Melisa onu buraya kilitleyelim. Kilitledik. Melisa kilitledim. Melisa kendine geliyor. Kendine geliyor. Aa uyandı. Uyandı. Aa uyandı. Ay. Ay dur bak kambur cadı ne diyeceğim sana. Melisa yavaş yavaş sen buradan kaç. Yavaş yavaş hamama doğru kaç. Ya da giyinme odasının birine saklan. Giyinme odasının birine. Ay geliyor kambur cadı geliyor kambur cadı geliyor. Çabuk çabuk çabuk. Ay şunu şuraya bırakayım. Sprey yanımda kalsın. Kambur cadı geliyor. Saklanalım. Oraya bir yere saklanalım. Dur dur bizi bulamayacak şimdi. Diğer tarafa girdiğinde biz onu oraya kapatacağız. Dur. Dur şu aralıktan bakayım geliyor mu? Geliyor Melisa ses yapma. Bizi arıyor. Bizi arıyor. Bizi arıyor. Arıyor bizi arıyor. Ses yapma dur. Bir dakika bakayım ben izleyeyim. Bizi arıyor şu anda. Bizi arıyor dur. Arıyor arıyor bizi arıyor bulamıyor. Kambur cadı bizi arıyor. Dur. Sakın ses yapma bebeğim. Ay orada çukurun içine bakıyor. Orada bir tane kuyu var, kuyunun içine bakıyor. Ah gidiyor gidiyor dur. Ah saunaya geri gidiyor. Melisa bizi arıyor. Dur takip etmeliyim. Takip etmeliyim. Ne yaptığını öğrenmeliyim. Takip etmeliyim. Aha hamama gidiyor. Hamama gidiyor bak.
Sen küçük kız, seni ele geçireceğim ben. Neredesin, seni bulamıyorum. Her yeri arıyorum, seni bulamıyorum. Ha, arıyor Melisa, dur dur bizi arıyor. Melisa bizi arıyor. Nereye, nereye gitti karanlığa? Karanlığa gitti. Ha, Melisa saklan. Melisa geliyor, geliyor Melisa. Melisa geliyor, kaç. Kaç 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 kaç. Geliyor geliyor geliyor. Ay geliyor. Melisa geliyor, kaç. Saklan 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 bebeğim. Saklan saklan saklan. Saklanalım. Saklanalım. Ha, bizi arıyor, hala arıyor bizi. Bizi hala arıyor, bulamadı. Ay çok korktum bizi görecek diye. Ay yine gitti, oradaki çukura bakıyor bak. Arıyor bizi. Arıyor bak. Ah, bu tarafa gitti. Ah, oralara bakıyor bak, o tarafa gitti. Ay saklan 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 saklan. Saklan bebeğim, saklan. Saklan. Ay dur dur, yandaki kabine bakıyor. Dur beni burada bekle. Beni burada bekle. Gel bakalım seni. Seni cadı seni. Orada kalacaksın. Kilitledim artık, çıkamazsın. Kilitledim. Kilitledim artık, çıkamazsın oradan. Hayır çıkamazsın. Ay hayır olmaz. Çıkart beni lütfen, çıkart beni, çıkart beni buradan, çıkmak istiyorum. Aç kapıyı, aç kapıyı dedim sana. Aç kapıyı. Hayır açmam. Açmıyorum kapıyı sana. Hayır. Hayır çıkamazsın dedim sana. Hayır Kamburca'da orada kaldın sen. Kamburca'da kilitledik. Orada kaldı.
Bir daha beni yapamayacaksın.
Dur. Evet bir daha kaçıramayacak seni. Ama onu yok etmemiz lazım.
Evet.
Yok etmemiz lazım.
Aa, bir tane yok etme spreyimiz vardı.
Evet. Yok etme spreyini getir. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Çok zor tutuyorum çabuk. Çabuk ol, çok zor tutuyorum. Çabuk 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 getir. Çabuk getir. Çok zor tutuyorum. Çabuk getir. Çabuk. Şimdi ben kapıyı az bir şey açınca sıkacaksın, tamam mı? Dur. Sık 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 içeri sık, yok olsun. Bayıldı. Bayıldı Melisa. Bayıldı. Al bunu da yerine koy. Bayıldı. Bayıldı.
Ya Melisa neredesin?
Ay geldin mi hayatım?
Ha, ne yapıyorsun? Ne yaptın?
Ya babası.
Beni kaçırdı.
Kim kaçırdı?
Kamburcadı Melisa'yı kaçırdı.
Yapma, annem neredeydi?
Ya ben buradaydım, bir yere gitmedim. Şuradan bir şey alıp geleyim dedim. Kamburcadı kaçırmış. Önce saunaya kapattı.
Şey yaptı da nasıl kaçırdı? Nereye kaçırdı?
Beni bayılttı.
Hı. Hı.
Saunaya kapattı.
Allah Allah.
Ama biz onu yok ettik, biliyor musun nasıl yok ettiğimizi?
Annem mi yok etti? Yapma kızım,
Nasıl yok ettik biliyor musun? Biz onu soyunma giyinme odasına kapattık. Ondan sonra da sprey sıktık. Yok ettik onu.
Herkesin şiklini şikme kızım, çıkma gitme.
Evet. Yok ettik artık. Yok oldu.
Kızım, annem yok.
Yok oldu. Tamam. Melisa şimdi havuza girecek babası. Evet Melisa burada oturuyordu. Orayı öyle yaparsan düşer bebeğim. Melisa havuza girecek babası şimdi birazdan, biliyor musun? Havuza gireceğini. Tamam. Şimdi birazdan havuza girersin, tamam mı kızım? Üstünü çıkartırsın. Kilitledik. Bir bak bakalım oradaki kabinin içine. Bir bak bakalım yok olmuş mu? Tamam sen hadi mayonu giy de gel. Yok değil mi? Tamam gitmiş. Tamam of çok şükür.